Evet, Galatasaray'la başlayalım. Sarı Kırmızılılar, Davinson Sanchez haberi var. Davinson Sanchez'e gelen teklif var. Galatasaray'la vitesi arttıralım. Ardından tüm kulüplerimize değineceğiz. Önce Galatasaray yenileme, düzeltme, işte o daha iyi hale getirme konusunda konuşuyor. Şimdi kritik bir nokta Galatasaray'ın da hani vazgeçmeyeceği, gelecek sezon kadrosunda, Şampiyonlar Ligi kadrosunda mutlak yer vermek istediği bir oyuncudan bahsediyoruz, Davinson Sanchez'den. Kutlu, başlayalım seninle. Sen nasıl düşünüyorsun? Sana gelen haberler ne yönde?
Sanchez'li Galatasaray'la Sanchez'siz Galatasaray arasında oyunu okuduğumuzda çok büyük bir fark var. Galatasaray stoper konusundaki herhalde en güvendiği isimlerden bir tanesi. Çünkü şöyle anlatayım kısaca. Galatasaray'ın bir transfer takviyesi olacak. Ancak bu transfer takviyesi sol stoper olarak düşünülüyor. Yani Okan Hoca'nın yeni sezon planlamasında Davinson Sanchez o kadar vazgeçilmez bir isim ki sadece Abdülkerim yine 11 oyuncusu ama onu zorlayacak, zaman zaman rotasyonda dinlendireceği bir ismi kadrosuna katmak istiyor. O yüzden planlamada Davinson Sanchez'in takımdan ayrılması, gönderilmesi gündemde dahi yok. Tabii ki çok yüksek bir bonservis teklifi gelirse, ama bu çok yüksekten de kastım bahsedildiği gibi 20 milyon eurolar değil.
Yüksek bonservis olursa
Çünkü şöyle örnek vereyim, henüz 29 yaşında bir oyuncu, Şampiyonlar Ligi var, son derece yükselişte bir grafikte ve Davinson Sanchez ayarında bir stoper almanız için Avrupa'da ne kadar ücret ödemeniz gerekiyor? İşin aslında gerçek yanı bu. Biraz da buradan okumak gerek.
bir de bulabilecek misiniz Davinson Sanchez gibi bir oyuncu? Bir de o var.
Ve kadronuzda şimdi Galatasaray'ı şampiyon yapan en önemli faktörler 3 yıla baktığımız zaman ilk sezon Nelson'da ama devamında Galatasaray'da kalede Muslera, önünde Davinson Sanchez, yanındaki partneri şimdi Abdülkerim, Lucas Torreira, Mertens ve Icardi. Bu sezonda Osimhen. Omurgayı Galatasaray'da zaten şu sezon itibariyle değerlendirince biraz eksilmeler var. Muslera ve Mertens gitmişken değişilmez isimlerden biri de Davinson Sanchez. Çok ciddi bir teklif gelirse, çok yüksek bir rakam gelirse belki düşünülür. Ama şu an için benim yaptığım son hani görüşmeler, konuşmalar neticesinde aldığım bilgi bu teklif ciddiye dahi alınmadı. Galatasaray'ın böyle bir düşüncesi yok. Davinson Sanchez'e de yeni kontrat konusunda, sözleşme uzatılma konusunda da temaslar devam ediyor. Sanchez de burada mutlu. O yüzden bu transferin gerçekleşme ihtimali yok. O yüzden şu şekilde anlattım.
Barış Yurtseven ne der?
Yani sol stoper ihtiyacı evet var. Ama kadro planlamasına evet yapılacak da zaten sol stoper.
Ya transfer olursa sol stoper.
Ondan da birazdan isimlerden bahsederiz. Ama Sanchez Galatasaray kadrosunda değişilmez oyuncuların başında geliyor.
Bir de Davinson'la Abdülkerim çok iyi bir ikili değil mi? Barış Yurtseven ne dersiniz?
Ya şimdi
Galatasaray şampiyon yapan stoper ikilisi.
ya bu oyuncuyu şöyle, ben hani 1982 yılından beri bu ligde atılan tacı ezbere biliyorum. Gözümle izlediğim en iyi stoper. Yani en iyisi. Yani Popescu'yu, Uche'yi, Hök'ü, Zago'yu, Ronaldo'yu, işte Trabzonspor'da o günü hepsini izledim. Hepsi çok büyük oyuncular, çok değerli oyuncular. Yani gerçekten Klas oyuncular. Bülent Korkmaz, Fatih Akgeller, Alpaylar. Müthiş oyuncular, büyük oyuncular ama ben bundan daha iyisini izlemedim. Yani bu işte Lugano'lar, Luciano'lar, bu çok çok büyük oyuncu. Yani ben Tottenham kulübünü anlayamıyorum yani. Şöyle anlayamıyorum. Hani oynattığı oyunculara bakıyorum. Bir de bu adama bakıyorum. Bir savunma oyuncusunda hani ne özelliği yok diyorsun mesela. Hani bir eksiğini bul diyorsun. Yani kısada çabuk, yerden var, yukarıdan var, ayağı var, sertliği var, karakteri var, oyun karakteri var. Adamın bir tane Galatasaray maçına gittim. Bu oynamıyor, şeyde yok, 18'de yok. Kenardan içeri bağırıyor ya. Kenardan tellerin oraya indi, içeri bağırıyor oyunculara. Bir kere bu oyuncuyu Galatasaray'ın <clears throat> ben de bırakma ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Okan Buruk futbolun duygusal yönüyle de çok ilgileniyor. Çünkü duygu yönü futbolun önemli olduğunu biliyor. Çünkü kendisi de oyuncuyken duygu yönüyle çok büyük başarılar elde etmiş bir futbolcuydu ve hocalıkta da. Ama şimdi bir kulübünde, yayından önce de söyledim. Bir kulübün bir oyuncuya teklif çıkartması için o oyuncunun önce menajeriyle küçük küçük temaslar kurması lazım. Çünkü o temaslarda hafif tebessümler alır ise resmiyete iş döner. Yani burada Galatasaray'ın Davinson'u koruyup daha böyle bir nasıl olacak bilmiyorum ama kontratlarla mı neyse konu elinde tutması lazım. Yani
Bir iyileştirme olacak gözüküyor zaten, haberde de var.
şunu diyemeyiz. Yani Como işte Davinson gitmez olmaz. Galatasaray vermez tamam. Ama Davinson gitmez. Şimdi burada resmi teklif geldiyse Davinson gitmez diye bir şey yok. Yani o belli ki menajeri bir görüşme yapmış. Ha burada Galatasaray'ın bu dakikadan sonraki tavrı önemli. Ama ben Kutlu'ya katılıyorum. Galatasaray kurgu yaparken bir iskelete çok değer veriyor. Yani kaleci Muslera, Davinson, işte Torreira, işte Icardi, Osimhen ve Türk duyguları, Türk oyuncuların duyguları. Barış Alper, Yunus mesela. Barış Alper'i Okan Buruk ısrarla takımda tutma sebeplerinden bir tanesi de o içerideki duyguyu, ateşi yakması, tutkuyu ön plana çıkartması. Ha, oyunculuğu da büyük oyuncu da.
Ben ya toparlarsak Galatasaray vermez ama vermezken de yani bu futbol biliyorsun oyuncuların ne dersek diyelim onların da istekleri oluyor. Sanırım onu Galatasaray çözer zaten.
Bu arada Gökhan çok kısa bir şey ekleyeyim.
Tabii.
Barış abi hazır Tottenham nasıl bıraktı derken burada UEFA Avrupa Ligi maçı oynanmadan önce Tottenham'lı yöneticilerle Galatasaraylı hem başkan yöneticiler yani burada davet ediyorsunuz. Biliyorsun yemek düzenleniyor. Orada bir sohbet ortamı gerçekleşiyor. Yanlış hatırlamıyorsam Sayın Başkan ve Galatasaraylı yöneticiler konuşurken diyorlar ki ya bu kadar iyi bir oyuncuyu gerçekten hani nasıl bıraktınız bu transfer, Davinson Sanchez'in ayrılık süreci, o sohbet açılıyor. Tottenham'lı yetkililer de orada diyor ki çok iyi bir oyuncu, çok kaliteli bir oyuncu. Onun buradaki performansı bizi şaşırtmıyor ama doğru zaman ayrılması gerektiği zaman gerçekten buydu diyorlar. Yani doğru zamanda doğru kararı verdik. Çünkü Sanchez'in artık orada kendi açısından da bizim açımızdan da hani durum tamamlanmıştı. Oynaması, performansı. Ama doğru zamanda bu kararı verdiğimiz için onun da performansından mutluyuz diyor. Yani oradaki durum aslında Davinson Sanchez'in oyuncu profili değil. Bazen doğru zaman dersiniz ya artık ilerlemeyeceğini anlarsınız. Tottenham da aslında doğru zamanda o kararı verdiğini düşünüyor. Ama tabii senin söylediğin gibi şimdiki bu performansı gördükten sonra <laughs> yanlış yaptığını tahmin ediyordur.
Ama Kutlucuğum biz şimdi burada futbol konuşurken hep o adamlara örnek veriyoruz da işte niye onlar gibi değiliz? İşte
1992'den bu yana futbol takip ediyorum. Her taçı biliyorum. En beğendiğim oyuncu Davinson Sanchez diyor Barış Yurduseven.
82 yılından beri yani biz diyoruz ki yani hani yani niye işte Tottenham gibi değiliz? Niye kamplara biz hazır değiliz?
Evet.
Niye Mart'ta transferi bitirmiyoruz? İşte değil mi? Biz hep onlara örnek veriyoruz yani. Bırak da onların da bir şeysini bulalım ya. <laughs>
İşte o yüzden böyle bir örnek var.
Sol stoper adayları kim Kutlu?
Şimdi Barış abi çok daha eskiden <laughs> tanıdığı için kendisini söyleyeyim. Ahmetcan Kaplan ismi aylardır konuşuluyor. Şöyle bir sol stoper hamlesi gelecek Galatasaray'da evet, ama benim aldığım bilgi Ahmetcan Kaplan'ın şu an için istediği rakam ki Galatasaray devre arasında geçtiğimiz sezon Ahmetcan'ın transferi için Hollanda'dayken bir temas kurdu. Hatta Fenerbahçe kulübü de o dönem çok istekliydi. Ama 2,5 milyon euroluk bir talebi olduğu için Galatasaray'ın düşüncesi o bölge için 2,5 milyon euro çok yüksek bir rakam Ahmetcan için. Evet yerli bir stoper, kaliteli bir stoper ama şimdi biraz maaş dengesi durumu var. Abdülkerim Bardakçı milli takımın stoperi. Galatasaray'da kaptanlık pazubanlığına kadar yükselecek bir oyuncudan bahsediyoruz ve orada yedekleyecek bir oyuncu. Artıları var, eksileri var. O yüzden Galatasaray'ın düşüncesi 2,5 milyon euroya kadar çıkmak değil. Bu fiyatlar olacaksa Galatasaray 1,5 milyon euronun üzerine bir maaş düşünüyorsa stoper bölgesi için bu yabancı olacak. Okan Hoca'nın da düşüncesi bu yönde. Yani 2,5 milyon euro vermek değil birincisi. İki sebep var. İkincisi de eğer 1,5 milyon euronun biraz daha üstüne çıkacaksak ki orada şunu söyleyeyim. Yerli stoper olacaksa maaş Abdülkerim'den biraz daha düşük olacak. Bu bilgiyi vermiş olayım. Ve bunun dışında da maaş beklentisinde 1,5 milyon euronun üstüne çıkılıyorsa eğer yabancı bir stoper takviyesi gerçekleşecek. Ama şu unutulmasın, şu an Galatasaray'ın kadrosunda Transfer de yapması için bazı isimlerle yolları da ayırması gerekiyor. Biz hep gelecek oyuncuları konuşuyoruz ama bunun dışında çok fazla oyuncular var.
O isimlerde liste başı isimler var mı?
Şalay bir kere kadroda sağ bek alternatifi olarak düşünülen oyuncu. Şalay'ın kalacağını söyleyebiliriz.
Kalacak gibi gözüküyor.
Evet, Frankowski için Okan Hoca kamp performansını değerlendirip karar verecek demiştim ben ama ayrılma ihtimali biraz daha kuvvetli.
Yani bu sistemle alakalı olabilir mi Frankowski'nin gidişi?
Beklentiyi tam olarak karşılamadı biraz.
Hani üçlü olduğu için Frankowski transfer edildi ama Galatasaray Şubat Mart'ta işte Alkmaar yenilgisinin ardından tekrar dörtlüye döndü, takım toparladı deniyor.
Çok erken bir hamle. Evet.
Bu doğru mu? Bu yani
Doğru. Çünkü yani Okan Hoca'nın da şu anki öncesi tabii ki bu yönde. Çünkü üçlü oynarken Galatasaray'ın verdiği pozisyon sayısı, oyundaki hatalar ve şampiyon olduğunuz sistemi tamamen değiştirmeye başladınız. Ki Cuesta da normalde üçlü stoper için transfer edilmiş bir oyuncu. Hem sağ stoper hem sağ bek oynayan birisi. Ama Eren dörtlü oynamak için alınan bir oyuncu ve Galatasaray dörtlüye döndükten sonra Lemina da oyuna dahil olunca bambaşka bir performans sergilemeye başladı. O yüzden Frankowski'nin satın alma opsiyonuyla Fransa'ya kiralanma ihtimali var. Onu söyleyebilirim. Bunun dışında Derrick Köhn Türkiye'de Galatasaray dışında şu anda başka bir takımda forma giymek istemiyor. Burada kalıp performansını kanıtlayıp o rotasyon içinde şans bulmak istiyor ama kadro planlamasında yok. Bunu da söyleyebilirim. Çünkü Galatasaray'ın şu an hali hazırda kadrosuna bakınca ki ekranda var geniş kadro. Herhalde en güvendiği bölgelerden bir tanesi sol bek Eren Elmalı ve İsmail Jakobs'la beraber bu sezon için.
Cuesta
Cuesta konusunda Meksika'dan ilgi olduğunu söylemiştim ama Galatasaray'ın buradaki belirlediği rakam aldığı fiyata göndermek ama şu ana kadar gelmiş henüz resmi bir teklif Cuesta konusunda yok. Anderlecht'in ismi anıldı ama ben görüştüğümde şu ana kadar Anderlecht kulübünden resmi böyle bir teklif bulunmuyor. Lemina için Al-Shabaab konuşulmuştu. Al-Shabaab'ın böyle bir transfer bütçesi şu an için yok. Bunu tekrarlayayım. Lemina konusunda Galatasaray'da oyuncuyu tutmak istiyor. Zaniolo en çok tartışılan oyuncu. <laughs> Tahmin ettiğim için.
tam Zaniolo diyecektim.
Ben burada sizin de hani yorumunuzu Barış abinin de merak ediyorum. Şöyle, şimdi Zaniolo Galatasaray'ın yatırım yaptığı bir oyuncu. Ama hani problemli çocuk denir ya, gerçekten öyle. İtalya'da son karıştığı işte tartışma, oradan gelen ceza. Yeteneği çok önemli. Şimdi Zaniolo, yani Galatasaray'ın mı Zaniolo'ya ihtiyacı var şu dakika? Zaniolo'nun mu Galatasaray'a? Sanırım Zaniolo'nun Galatasaray'a daha çok ihtiyacı var. Çünkü 2026 Dünya Kupası kadrosunda oynamanız için düzenli performans göstermeniz lazım. Şampiyonlar Ligi'nde şu an direkt giden takımlardan kaç tane sizi transfer etmek istiyor? Birçoğunun listesinde yoksunuz. Yani o yüzden Zaniolo şu an Galatasaray'da oynamak istiyor. Geçen sezon Okan Hoca şans vermek istediği için kampa davet etti. Ancak İtalya'da o kadar çok kalmak istedi ki buraya dahi gelmedi. Şimdi şöyle Gökhan, ya oyuncu kalmak istiyor.
Şimdi oyuncu nasıl düşünüyor?
Çünkü dediğim gibi şartlar Galatasaray'ın eli daha güçlü. Yani Galatasaray dışında oynayabilecek hangi takımlar transfer etmek istiyor? Bu belirleyici nokta. Ama ben bir kez daha tekrar edeyim.
Her şeyi kariyeri anlamında yeniden başlatmak için bir özel bir sezon olabilir Zaniolo açısından baktığımızda.
Ama şimdi Galatasaray geçen sezonlarda bak Zaha önemli oyuncu, Ziyech önemli oyuncu. Evet, katkıları da çok oldu ama Oynarsa ikna etmeniz gerek. Şimdi Galatasaray bu sezon garanti oyunculara gitti. Performans alabileceği. Yani ikna etmesi gerekmeyen, problem çıkartmayan. Bak Nelson neden ayrıldı? Oynamadığı için mutsuz olan, forma savaşına girmeyen Zaniolo da performansına güvenerek kadro planlaması yapacağınız bir oyuncu değil. Şimdi şöyle, Galatasaray'ın mevcut kadrosuna baktığımızda yabancı sayısı çok fazla diyoruz. Evet, gönderilecek oyuncuları söylüyoruz ama kadroyu saydığımız zaman Davinson Sanchez, bunun dışında Şalay, Jakobs Galatasaray'da düşündüğümüz, Sara, Lemina, Torreira, Sane, Icardi. Şimdi ayrılma ihtimali kuvvetli ama Morata dediğimiz zaman 9 oyuncu. Bunun dışında kadroda ayrılmasını beklediğimiz Cuesta var, Frankowski var, Derrick Köhn var, Zaniolo'yu yazdık. Şimdi Galatasaray'ın 8 diyelim Morata'da ayrıldığı takdirde bu 8 oyuncuya ek yapacağı bir kaleci yabancı.
Osimhen?
2 Osimhen zaten oldu 10. Şimdi kaleci yabancı Osimhen 10. Bunun dışında evet bir tane sağ bek alacaksınız 11.
Osimhen'le anlaşıldı diyelim. Osimhen de var, 10 oluyor.
Ve biliyorsun bu 2002 kuralı artık devrede olacak. Şimdi Jelert buna uyuyor, Yusuf Demir buna uyuyor biliyorsun. Galatasaray bu oyuncularla ayrılmak istiyor. Bu kuralı Zaniolo'dan yana kullanır mısınız? Yabancı kuralını. Çünkü artı 2'niz zaten Jelert'in de ayrılma ihtimali var. Jelert ayrılacak. Yusuf Demir'in kiralanma ihtimali bulunuyor. O artı 1 dediğimiz bölgedeki oyuncuyu, kaleciyi, Osimhen'i sağ beke transfer ettiniz. Zaniolo'dan mı yana kullanacaksınız? İki oyuncudan birini farklı bir transfer mi yapacaksınız? O çok belirleyici.
Eğer Zaniolo o kariyerinin başındaki Zaniolo olursa Zaniolo'dan yana kullanırsın. Ama tabii Barış Yurtseven ne der bilmiyorum.
Ya ben işte orada bir cümle çok önemli. Yani hepsi önemli de hani bir cümleyi oradan çekip almak lazım. Kendisi bu sefer oynamak istiyor. Yani o artık şimdi bazı oyuncular yani kafa kaldırır.
O önemli.
Şimdi artık ben ne yaptım der. Değil mi? Şimdiye kadar ben yani artık toparlanmam gerekir der. Bir de Galatasaray Şampiyonlar Ligi oynayacak. Yani o istek, o değer çok önemli. Ama bu arada da şey yok, yer yok. Yani yer yok. Şimdi Galatasaray'ı biz tabii pozitif yanlarını hep söylüyoruz. Ama mesela tutturamadığı bek oyuncularından dolayı sıkıntıları var. Bunlardan çıkmak istiyor. Yani bunlardan çıkması lazım daha doğrusu. Şimdi 3 tane sol beki var. Bunların ikisi yabancı. İki tane net sağ beki var. Kullanmayı hiç düşünmediği. Bunların ikisi yabancı. Toplam sol beklerin, sağ beklerin maliyeti aşağı yukarı bonservisleri 35-40 milyona yakın. Şimdi ben bu kadar sıkıntı içerisinde buraları doldurmayı düşünürken 2 senedir bana bir sürü sıkıntı yaratan, nereye göndersem 15 milyonu dahi ödettiremediğin, satın alma zorunluluğu ettiremediğin, yani İtalyanların parlak çocuğu dediği, ileride geleceğin Conte'si dediği, çok iyi oyuncu dediği, sen madem istemiyorsun ama burada da yer yok şimdi yani. Burada yer yok. Daha doğrusu öncelikli değilsin yani.
Benim şimdi acilen buraya bir tane kaleci, bir tane sağ bek bulmam lazım. Net bunları gönderip bunları almam lazım. Sol beklerin birini göndermem lazım en az. Şimdi benim orta sahaya 8-10 bir şeyler bulmam lazım. Çünkü Galatasaray'da mesela her 6 ayda bir sağ bek geliyor, her 6 ayda bir sol bek ama bir de bütün 8 numaraların ömrü bir yıl.
Evet.
Galatasaray'da. Şimdi yani oraya da bir oyuncu lazım. Bunları topladığımızda ortada bir yönetim var, bir başkan var, bir hoca var. İnsanların derdi var. Osimhen var. Sen gelip anormal işler yapman lazım ki Gökhan.
Evet.
Yani o ilk Zaniolo seviyesine dediğin gibi gelmen lazım ki ben de döneyim ya hoca ne diyorsun ya bu acayip falan.
Yani hazırlık maçlarının hepsinde çok iyi oynamalı.
Yani sen
Lig yarışı başladığında hoca kadroyu almalı ve kadroda da iyi performans gösterecek ki hani Ağustos sonunda, Eylül
İstikrarlı bir de.
ya burası ya burada çok büyük bir mücadele veriyor Galatasaray.
başında Şampiyonlar Ligi öncesinde karar verilsin.
Yani sonuçta kolay değil yani. Sen ne olursan ol. Bir de Galatasaray böyle Fenerbahçe gibi değil. Livakovic'i aldık. İsteyen de yok. Ne yapsak ya? Bekleyelim ya. İrfan Can Livakovic yine oynayalım ya. Böyle bir kulüp değil Galatasaray. Olmadı mı? Sayfayı çeviriyor. Uzun vadede karlı. Kısa vadede Fenerbahçe haklı belki. Belki. Ama Galatasaray uzun vadede karlı. Şampiyon oluyor. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Onun için çeviriyor sayfayı. Orada zarar ediyor, bugün ediyor ama uzun vadede kazanıyor. Yani Fenerbahçe'ye gelince belki konuşacağız ama sen hala Livakovic satılmıyor. Ya yolla gitsin ne var ya? Ya zarar ama belki de yerini alacağın bir kaleciyle belki şampiyon olacaksın. Adamın ligde 3 tane golü var Gökhan. 3 tane golü var ya. Türkiye Ligi'nde 3 tane gol atan kaleci gördün mü sen hiç ya? Topu tutup içeri atıyor. Galatasaray'da öyle bir şey yok. Frankowski geldi, oldu, oldu, olmadı. Geç kulübeye, geç, geç.
Abi sezon başı kampını hatırla, Seferovic geldi, oynadı ve aynı sezon itibariyle hemen gönderildi.
Seferovic, geç. Belki zarar ediyor şu anda. Belki böyle. Şimdi Zaniolo'ya bağlarsak, yani Zaniolo, sen Zaniolo olabilirsin ama burada bak Barış var, Yunus var, orada bir sürü oyuncu var, dert var, tasa var, hedef var.
Sadece şunu
Yani Sane, Yunus, Barış, ya Galatasaray'ın kanat oyuncuları yani.
Sane var.
tek opsiyon var. Morata şu an için biliyorsun.
Bir şey soracağım.
Osimhen tabii.
Zaniolo 10 numara mevkinde gözüküyor şu anda ekranda. Ne diyorsun?
Sen çok maçını anlattığın için Roma döneminden örnek vereyim. Biliyorsun Abraham'la da oynamışlardı. Zaniolo aslında biraz da ilk sezonu hatırlayalım. Fenerbahçe maçında nasıl gezerek oynamıştı en uçta da. Aslında planlamada yer kalırsa biraz daha gezen bir forvet konumunda oynayacak isim. Ama orada tek yer kalıyor.
Sadece eğer Morata ayrıldıktan sonra ki Osimhen transferi netleşmeden zaten Galatasaray izin vermiyor bir. İkincisi para kazanmadan zaten buna müsaade etmeyecek. O yüzden belki Morata'nın yerine ama burada Barış abiyle senin söylediğin o kadar istikrarlı bir performans göstermesi gerekiyor ki ve etkileyici. Şimdi rekabete girdiği oyunculardan bir tanesi Yunus. Bir tanesi Barış Alper Yılmaz, bir tanesi yeni transfer Leroy Sané. Şimdi bu oyunculardan çok daha üstün performans gösterip
Ya da Morata giderse hani Icardi, Osimhen, Zaniolo ön taraf hücum hattı düşünülebilir mi?
ama hiçbirimiz şunu diyebilir miyiz? Zaniolo yedek kaldığı zaman da o forma rekabeti içinde olacak. Çünkü mental yönden çok güçlü bir oyuncu değil. Aynı Nelson gibi. Nelson iyi bir oyuncu ama oynamadığı anda performansı düşük.
Bir de Osimhen'le Icardi olduğunda zaten oynama şansı da azalıyor.
Yani şöyle söyleyeyim, forvet olmaz. Zaniolo'nun olacağı yerler biraz daha kanat ve bahsettiğim arka.
Peki Morata konusu?
Morata konusu, Morata ayrılmak istiyor. Burası çok net. Çünkü Osimhen transferi de gerçekleştirdiği takdirde 2026'da oynaması için, yani milli takıma seçileceği için düzenli oynamak istiyor. Ama Galatasaray'ın net düşüncesi ki Como'yla görüşse de Morata, Galatasaray izin vermiyor. Galatasaray diyor ki Osimhen transferi netleşmeden biz Morata'nın hiçbir kulübe gitmesine müsaade etmiyoruz.
Osimhen kesinleşirse Morata gidiyor.
Osimhen kesinleşirse ayrılığa izin verecek. Ama Galatasaray'ın da bir ücret beklentisi var. Oradan bir rakam kazanılacak. Herkes Ocak diyor ama Haziran'a kadar Morata'nın sözleşmesi.
Tamam, bir Johan Elmander'in özel röportajı var. Şeyda kendisiyle biliyorsunuz Kadınlar Avrupa Futbol Şampiyonası'nı takip ediyor. Johan Elmander'le bir röportaj gerçekleştirdi Şeyda Şenürek. Bir izleyelim.